Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi böyle güzel kasımpatı çiçekleriyle karşılamak istedim. Tahmin ettiniz. Videom gerçekten bugün kasımpatılarla ilgili harika bilgilerle dolu olacak. Lütfen sonuna kadar tüm püf noktaları kaçırmadan izleyin derim. Bakın bunlar yaklaşık 1,5 ay önce açarken kasımpatılarımın videosunu çekmiştim. 1,5 aylık bir görüntü. Diğerleri de yavaş yavaş açmaya başladı. Böyle sonbaharda bütün çiçekler kuruyup uykuya geçerken kasımpatıların böyle açması benim çok hoşuma gidiyor. Üzerine dökülen yaprakları görüyorsunuz. Ağaçlar yaprağını dökerken böyle yeniden açan bu güzel çiçekler insanın gönlüne huzur veriyor. Gerçekten benim vazgeçilmez çiçeğim. Bunları da yeni aldım bu sene. Bizim bahçede ne yazık ki don olayları yüzünden çok kaybettiğim kasımpatı çiçeğim oluyor. Ben de işte kaybettikçe alıyorum. Birer tane almanız yeterli. Daha sonra o birer tane almış olduğumuz saksılardan böyle sayısız kasımpatı çiçeğini kendimiz üretip çoğaltabiliriz. Üretme ve çoğaltma işini ilkbaharda yapıyoruz. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Bugünlerde bana en çok yazılan sorulardan bir tanesi de kasımpatı çiçeğim kırıldı, ne yapmalıyım sorusu. Kasımpatı çiçeğiniz bugünlerde dalından kırılırsa dalından kırılan kısmı çok zor. Sonbaharda tutmaz. İlkbaharda dalından kırıp diktiğiniz zaman tutar ama sonbaharda ne yazık ki tutma şansı çok düşük. Yine de toprağa dikip bol sulayın. Kasımpatı suyu çok sever. Böyle vazodaymışçasına sabah akşam bol bol sulayın. Belki %1 de olsa tutma şansı, o şansı ona vermek lazım. Ama topraktaki köklerini iyi koruyun. Saksıda ya da bahçede hiç fark etmez. O kırılan dalları önemli değil. Onları yine dikin ama topraktaki köklerini iyi koruyun ki topraktaki köklerinden ilkbaharda yeniden uyansın. Önemli olan köklerini iyi korumak çünkü çok yıllık bir bitki. Benimkine bakın maşallah. Böyle ilk açarken hafif pembe açıyor, daha sonra bembeyaz oluyor. Ben de bu görüntüyü çok seviyorum. Gerçekten muhteşem güzel bir çiçek ve benim vazgeçilmezim. Sayısız güzellikte kasımpatı çiçeklerim vardı ama bu çiçekliğimin bir kısmı biraz böyle kuzeyde kalıyor. O yüzden dondu. Kasımpatı çiçeğini mümkünse doğu batı cephelerine ya da güneydoğu güneybatı cephelerine dikmeye çalışın. Yarım gün güneş alırsa hem daha güçlü ve güzel olur, hem de daha çok çiçek açar. Kuzey cephede çok fazla büyümez hiç güneş almayacağı için. Güney cephede de tamamen güney cephede de dikebilirsiniz. Çok sulamanız gerekir. O zaman çok sıcak günlerde günde 2-3 defa sulamanız lazım. Yoksa susuzluğa ve aşırı güneşe dayanamayabilir. En güzeli güneydoğu, güneybatı cepheleri.
Bakın şöyle yaprakların içerisinde çok güzel görünüyor. Bu yaprakları da, ağaçlardan dökülen yaprakları da ben kasımpatı çiçeklerimi kışın donmaktan korumak için kullanıyorum. Kasımpatı çiçeği soğuğa dayanamaz. Sıfırın altına düştüğü zaman, hava sıcaklığı eksilere düştüğü zaman kasımpatı çiçeğinin köklerini iyi korumazsanız donabilir. Özellikle bodur cinsleri soğuğa hiç dayanamaz. Bakın şöyle ben bunun etrafını böyle bir saksının tabanını keserek etrafına geçirmiştim. Bunun biraz durumu iyi değildi. Biraz böyle narin bir görüntüsü vardı. O yüzden de buna erken bir koruma yapmıştım, soğuktan üşümesin diye. Bunlar çok güzeller. Bakın böyle yapraklar da iyice kapatmış. Bu yapraklarla ben kök çevresini besliyorum. Dökülen ağaç yapraklarıyla böyle kök çevresini güzelce besleyebilirsiniz. Ben size bugün farklı güzel yöntemler de göstereceğim, kasımpatı çiçeğini dondan korumanız için. Bu da benim fidesini bu yaz yapmış olduklarım. Bakın yeni fide yapmış olduklarım da bu şekilde açtı ve kocaman bir çiçek. İnanın bu büyüklükteki bir çiçeği, kasımpatı çiçeği serada 150 liraydı. Yani her sene kendi çiçeğinizi kendiniz üretebilirsiniz. Bakın buna böcek de gelmiş. Böyle siyah böcek geliyor ama çiçeklendikten sonra artık böcek geldiyse bu evrede yapacak bir şey yok. Kalsın o şekilde. Çiçeklenmeden önce böceklenirse o zaman sıvı organik gübre yapabilirsiniz. Onunla ilgili bir videom da var benim. Kasımpatı çiçeğim böceklendi diye. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Çok seviyorum. 40.000 kere maşallah. Bayılıyorum ben. Ağaçların yapraklarını yaprak öğütücüde öğütüp böyle toprağın yüzeyine serdim. Bu dökülen ağaç yaprakları hem gübre vazifesi görecek hem de toprağı çok güzel ısıtarak buradaki bütün bitkilerimi, kasımpatı çiçeklerimi de donmaktan koruyacak. Şimdi ben kasımpatı çiçeklerimin etrafına çok güzel bir koruma daha yapacağım. Size böyle bir kısa video yapmıştım pet şişeleri atmayın diye. Hemen o pet şişelerle çok güzel bir koruma sağlayacağım. Bakın ön taraftakiler de böyle hala açmaya devam ediyor. Tomurcukları görüyorsunuz. Hava soğudu ama yine de açıyor. Kar yağana kadar benim bu kasımpatı çiçeklerim açmaya devam eder. Hepsi aynı anda açmayabiliyor. Böyle bir tarafı artık solarken diğer taraf yeni açabiliyor. O güneş alma olayıyla ilgili. Kadifeler de çok güzel, vazgeçilmezim. Aynı sefalarda aynı şekilde. Onlar da öyle kar yağana kadar açarlar. Hemen şöyle tekrar kasımpatı çiçeklerimin yanına geliyorum. Bunların üzerinde göstereceğim. Her çiçeğin koruması farklı. Böyle saksılarınız varsa, eski ya da kırık saksılarınız, onların dibini keserek onlarla da böyle bir koruma yapabilirsiniz. Ya da benim gibi şu 5 litrelik 10 litrelik su bidonlarının altını üstünü çıkarıp şöyle kasımpatı çiçeğinin dallarını kırmadan hepsini toplayın avucunuzda. Şöyle pet şişeyi geçirin. Ben tek elimle bu kadar yapabiliyorum. Biliyorsunuz tek elimle çekim yapıyorum. Elinize mutlaka eldiven takın hijyen açısından toprakla uğraşırken. Şöyle dibindeki yaprakları hafifçe çekerek bu pet şişeyi iyice toprağa böyle 1 santim kadar gömmeye çalışıyorum ki rüzgar, fırtına yerinden çıkarmasın diye. Şöyle bakın, alıyorum yaprakları ve daha sonra yapraklarla tekrar sıkıştıracağım. Önemli olan bunun yerinden çıkmaması. Şu koruma var ya, o kadar güzel bir koruma ki bunu aynı şekilde balkondaki saksıdaki kasımpatı çiçeklerinize de yapabilirsiniz. Eğer balkonunuz açık balkonsa kasımpatı çiçeğinizi bu şekilde saksısının içerisine böyle bir pet şişeyin altını üstünü keserek koyabilirsiniz. Üstü açık kalsın, hava alması gerekiyor. Şöyle dibindeki yaprakları görüyorsunuz, koymuştum. Bir çıkarayım size göstereyim. Bu saksının da dibini kestim. Kırık bir saksıydı. Bunun etrafına koruma yaptım. Böyle bir koruma da yapabilirsiniz. Artık elinizdeki malzemeye kalmış. Ben size fikir vereyim. Sizin hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde korumaya alın. Balkondakilere de aynı şekilde dediğim gibi. Bakın buna da tekrar bir koruma daha yapayım. Şöyle daha güvenli olsun. Şöyle muhteşem oldu. Naylon çok güzel ısıtır. İnanın. O yüzden bahçede bu pet şişeleri bitkilerinizi donmaktan korumak için kullanabilirsiniz. Tekrar etrafına o yapraklardan biraz koyuyorum. Hem gübre olsun hem toprağını ısıtsın diye. Yaprak yoksa talaş kullanabilirsiniz. Talaş varsa çiftlik gübresi koyabilirsiniz. Şöyle etrafına 1 santim kalınlığında kök çevresine bir karış genişliğinde çiftlik gübresi koyabilirsiniz. Bakın şöyle elinizle güzelce toplayın. Diğer elinizle de pet şişeyi geçirin. Kök çevresine dediğim gibi çiftlik gübresi de koyabilirsiniz. Çiftlik gübresi de çok güzel ısıtır. Vitamin ve mineral yönünden çok zengindir. Bitkilerin bütün vitamin ihtiyaçlarını da karşılar. Şöyle yapraklarla da tekrar sıkıştırıyorum. Şimdi bu pet şişeleri rüzgar uçurmasın diye bunların etrafına da birer çubuk takacağım ki fırtınada ve rüzgarda uçmasınlar. Kasımpatı çiçeği ilkbaharda dalından çok güzel tutar. Sonbaharda ne yazık ki dalından tutma şansı çok çok düşük. Şöyle bir karton koydum araya, biraz sıkıştırdım. Karton parçaları, bu saman kağıdından olan karton parçalarını küçük küçük kesip onlarla da kök çevresine koruma yapabilirsiniz. Karton da çok güzel bir gübredir. Saman kağıdından olan kartonu küçük küçük kesip Toprağınızda gübre olarak kullanabilirsiniz. Eğer tutkal kullanılmışsa önce bir kova suyun içerisinde tutkalını akıtabilirsiniz. Şöyle bakın, benim demir çubuklarım ve ahşap çubuklarım var. Onlarla şöyle sıkıştırıyorum. Daha küçükleri vardı ahşap çubuklarımın. Eşim sağ olsun atmış. O yüzden şu büyüklerle yapayım geçici olarak. Sonra bunlara tekrar küçük ahşap çubuk temin ederim. Eşim maalesef her şeyi çöp gibi görüyor, atıyor. Bu benim yaptığım <laughs> işlemleri de, şu görüntüyü de çok beğenmiyor ama toprağı zenginleştirmek için yaprakları değerlendirmemiz gerekir diye onu ikna etmeye çalışıyorum. O her şey böyle pırıl pırıl olsun istiyor, tertemiz olsun istiyor. Evet bakın şöyle güzelce sıkıştırdım. Artık rüzgarda uçurmaz. Kasımpatı çiçeklerim bu şekilde çok güvende oldu. Balkondaki kasımpatı çiçeklerinize de aynı işlemi yapabilirsiniz. Hatta balkonunuz çok soğuk oluyorsa kasımpatı çiçeğinizi bir saksısıyla birlikte bir karton kutunun içerisine koyup üzerine de böyle bir pet şişeyle, su şişesiyle yine aynı şekilde bu korumayı yapabilirsiniz. Bunlara da yapacağım aynı şekilde ama pet şişem kalmadı. Pet şişeleri biriktiriyordum. Hatta videosunu da yapmıştım size, siz atmayın diye. Maalesef benimkileri eşim çöp diye atmış yine. O yüzden tekrar pet şişem yetmedi. Onlar için yeniden su şişesi biriktireceğim. Bakın şunu, bunlar da karanfillerim benim. Bunları da ben bahçede bırakıyorum. Donmasınlar diye şöyle yapıyorum bunlara da. Şöyle bakın, büyük saksılar var. Bu saksıyı tutuyorum. Bu diğer saksının içerisine güzelce indiriyorum. Böyle çift kat bir koruma oluyor. Sonra da bu saksıyı alıp toprağın üzerine bırakacağım. Karanfiller soğuğa biraz daha dayanıklı, donmaz. Benim şu beyaz karanfilim 15 yaşında, inanın. Maşallah diyeyim. 40 bin kere maşallah. Bu saksı buna biraz küçük geldi. Sonra birazcık daha buna büyük bir saksı temin ederim. Yani biraz böyle kök çevresi ve kök çevresinden bir karış yukarısı koruma içerisinde kalsın. O zaman muhteşem olur. Balkondaki kasımpatı çiçeklerinizde bu işlemi yapabilirsiniz. Böyle çift saksıyla koyun bir köşeye. Hiç donmazlar. İsterseniz karton kutuya koyun. İsterseniz su şişesinin üstünü kesin, altını kesmeyin. Su şişesinin, yani o 5 litrelik 10 litrelik pet şişelerin içerisine de indirebilirsiniz. Artık hani hayal gücünüzü siz de çalıştırın. Ben size böyle bir fikir veriyorum. Kasımpatı çiçeği dediğim gibi sonbaharda dalından ne yazık ki tutma şansı çok az ama yine de kırılan çiçeğinizi dalından dikin. En önemlisi köklerini muhafaza edin. Köklerinden ilkbaharda yeniden uyanacak. Size şöyle bir başka fikir daha vereyim. Şöyle karton parçalarını kesip saksınızın büyüklüğünde kesin. Böyle çöp poşetinin ya da güzel naylon poşetlerin, dekoratif naylon poşetlerin içerisine koyun. Hani ben bunu bahçede yapacağım için gülleri de bu şekilde koruyorum ben.
Çok çöp poşetine yaptım ama daha dekoratif poşetler kullanabilirsiniz. Balkondaki saksılarınız daha şık görünür. Şöyle güzelce sarın, ıslanmasın. Eğer balkondaysa saksılarınız ve yağmur ve kar suyu almıyorsa 10-15 günde bir çok az su verin, kökler ölmesin. Yumurtayı ve patatesi tuzsuz haşlayarak soğuduktan sonra o suyla çiçeklerinizi, kasımpatıları sulayabilirsiniz. Muhteşem gübre olur. Şöyle bakın, ben gübrelerin etrafına böyle donmasınlar diye koruma yapıyorum. Aynı bu korumayı siz bu şekilde saksılarınızın etrafına da yapabilirsiniz. Bahçedeki kasımpatılarınızın, büyük kasımpatıların çevresine de bu şekilde sarabilirsiniz. Ama çok sıkı sarmayacağız, buradaki püf nokta. Hava alması da gerekiyor. Yoksa çiçeğimizin kökleri küflenir. Bakın ben bunu böyle geniş bir şekilde sardım. Buradan hafif bir düğümle, iple bağladım rüzgar uçurmasın diye. Bunun tabanını tabana iyice oturtmadım. Toprağın yüzeyinde bıraktım. Yine altında yapraklar var. Bu şekilde de saksılarınızı, balkondaki saksılarınızı korumaya alabilirsiniz. Daha dekoratif, daha şık bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bahçede olduğu için böyle çok özenmedim. Kasımpatı çiçeği gübreyi ve suyu çok sever. Çiçek açmadan önce bol gübre ve bol su vermek gerekiyor. İlkbaharda çok güzel bir şekilde budamasını birkaç defa yaparsanız 4 defa yapabilirsiniz Temmuz ayına kadar. Temmuz ayından sonra budanmaz. Ondan sonra hem budadığınızda çok güzel çiçek açar hem de budadıklarınızdan fide yaparak kasımpatı çiçeğini sürekli üretebilirsiniz. Şimdi gelelim bu çiçekliğimdekine. Bizim bahçede tadilat var, evde tadilat var. Her yer toz içinde görüyorsunuz. Çiçeklerimin üstü de çok tozlu. Buradaki çiçeklerimi farklı koruyacağım. Çünkü buradakilerin böyle bir ayırabileceğim kökleri yok. Hepsi birbirine karışmış bir şekilde. Şöyle siding parçaları vardı. Bakın bir karış yüksekliğinde. Bu siding parçalarını şu çiçekliğimin içerisine tadilat bittikten sonra bakın ben de kasımpatı çiçeğinin dalının üstünden yerleştirmeye çalışıyorum. Görmedim. Kıracaktım neredeyse. Şu şekilde toprağın içerisine 1-2 santim bunu yerleştireceğim güzelce. Etrafına böyle bir koruma sağlayacağım. Buradakiler çok donuyor. Burada don daha fazla oluyor bu kısımda. Özellikle şu kısımdaki bütün çiçeklerimi kaybediyorum. Bu sene böyle bir koruma yapmayı düşünüyorum. Her tarafına yapacağım çiçekliğin. Bizim bir tadilatımızdan yine böyle parçalar artmıştı. Ben atmadım. Artan hiçbir şeyi ben atmıyorum. Bir yerde saklıyorum. İnanın gün geliyor lazım oluyor. Eşim de bunları saklamamı çok istemiyor. Ne işe yarayacak diyor. Ne zaman kullanacaksın?
diye biraz sitem ediyor ama ben yine de saklamaya çalışıyorum. Bakın şimdi bu sakladıklarım işe yarayacak. Bu siding parçalarını da çiçekliğimin etrafına güzelce böyle çit gibi yapacağım. Size yaptıktan sonra bir kısa bir video ile gösteririm. Böyle dağınıksa, çiçekliğinizin içerisindeyse onları da bu şekilde koruma altına alabilirsiniz. Önemli olan şu, şöyle bir yükseklik sağlayıp kök çevresine soğuk ve ayazın gelmesini engellemek. Kasımpatı çiçeklerin üzerinde kar örtüsü olabilir. Kar örtüsü çok sıcak tutar bitkileri ve toprağı. Sadece suyun donduğu anlar, o don olaylarının olduğu zamanlarda köklerin donma riski var. Onu da bu şekilde toprak yüzeyini koruyarak sağlamaya çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.